Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PlayStation'ı nasıl evinizin internetine bağlayabileceğinizi göstereceğim ve test edebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarlara gelin. <clears throat> Buradan A, sonra da internet bağlantısını ayarla. Wi-Fi kullan. Kolay. Buradan internetinizi seçiyorsunuz. Burada otomatik olarak bağlandı. İnternet bağlantısını test et diye bir buton geliyor. İşte oraya basıyorsunuz. Böyle de test ediyorsunuz. Burada hepsi kontrol edilince bağlantınız test edilmiş oluyor ve bağlanmış oluyorsunuz. Videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.